Bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz kulübe kuş gözlem kuleleri. Buralarda aynı zamanda fotoğraf çekimi ve video çekimi için özellikle fotoğraf düşkünü arkadaşlarımız veya kurumlar böyle ormanların içinde bu şekilde kulelerde, hani o görmüş olduğunuz National Geographic'te falan fotoğraflar var ya, kuş fotoğrafları, farklı fotoğraflar. İşte böyle kulübelerde günlerce beklenip o özel fotoğrafları yakalıyorlar.
Karanlıkta durabilirim, boşlukta yanabilirim, düşmem ben, kanatlarım var ruhumda.
Karanlıkta yanabilirim, boşlukta durabilirim, düşmem ben, kanatlarım var.
Evet, doğadan gelen kabulümüzdür misali 1420'deyiz. Harika bir çise ve sislerin içinde yürüyoruz. Bu da bir güzellik, doğadan geliyor sonuçta.
Bahçelerde börülce, bahçelerde börülce oynar.
Oynar gelin görümce, oynar gelin görümce, oynasın.
Evet Melike Hanım, yürüyüş hakkında ne diyorsunuz? Nasıl buldunuz bugün? Değerlendirir misiniz bizim için?
Hem yorucu hem de keyifliydi. Doğada olmak insanın bütün sıkıntılarını unutturuyor. Bir an olsun sadece o şehrin gürültüsünden saklanıp doğanın sessizliğinde kendimizi bir arayış içine giriyoruz. Ben keyif aldım. Keyifli, güzeldi. Herkese de öneriyorum. Sonuçta doğa bütün ruhsal hastalıklarımıza en iyi ilaç diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel söylediniz. Biz de tekrar aramızda görmekten sizi çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Güzel bir yürüyüşteydik. Ne diyorsunuz bugün hakkında? Yorumlarınız, düşünceleriniz.
Benim yol arkadaşımla ilk yürüyüşüm. Uzun yıllardır trekking yaparım. Güzel, zevkliydi. Havanın daha kötü olacağını bekliyordum ancak iyi. Hava da <chuckles> Evet, sonradan açtı.
Evet, sabah güzel bir sis karşıladı bizi ama
Güneşi bile gördük. Gayet iyiydi. Güzel bir yürüyüş oldu.
peki, birlikte yürüdüğümüz için bizim için de güzel bir gündü. Evet Hilal Hanım, bugün yine bir 13-14 kilometre birlikte yürüdük. Yorumlarınız nedir bugünle ilgili?
Bugün hava şartlarının böyle sisli olması ve biraz hafif yağışın olması önce düşündürmüştü. Yani acaba yürüyüş güzel geçer mi ya da bu yürüyüşten keyif almaz mıyım diye ama daha güzel hale getirdi. Doğanın o temiz havası, toprağın kokusu, ağaçların kokusu daha bir berraklaştı. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Her zaman böyle hafif nemli olsa, yağış olsa gerçekten o bile güzel. O bile güzel.
Yürüyenleri sıkmadan ki sabah da aşırı yoğun bir sis vardı gerçekten.
Onun da ayrı. O sisin içinde yürümek zaten böyle otantik bir hava verdi. Çok güzeldi.
Evet, biz de sizi aramızda görmekten çok memnun olduk. Teşekkür ederiz, sağ olun. Aytekin Hocam,
Kalem tamam mı hocam?
sizi bir iki dakika alalım da hocam. Şurada bir soru. Neye bakıyorsun?
Mehmet hocam şu kalem ister misin?
Evet, şimdi de grubun en küçük üyesi. Kendisi 14 yaşında, ilk defa bize katılıyorsun değil mi?
Evet, ilk defa geliyorum.
Bir de senden yorum alalım. Nasıl yürüyüşümüz, beğendin mi? İlk görüşün nedir?
Yürüyüş açık konuşmam gerekirse gayet güzeldi. Ama ilk defa gelmenin de bir dezavantajını görmeme rağmen yani ilk başlayacaklar için gayet uygun bir şey. Yani insanda şu his çok güzel oluyor. Yani özellikle tamamladıktan sonra yürüyüşünü ben bir şeyler başardım ve iyi bir miktarda yol kat edebildim demek insanı çok iyi hissettiren bir şey. Özellikle eve gittikten sonra da yani yatmanın hayalini kuruyor insan zaten. Eve gidip bir yatıp
Sıcak duş.
sıcak duş aldıktan sonra yatmak insana da gayet iyi gelecektir.
Evet, küçük kardeşimizin tavsiyelerini aldık. Şimdi de babasına söz verelim.
Merhabalar efendim. Öncelikle bu organizasyon için Aytekin Bey'e ve Yol Arkadaşım grubuna ve katılan bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Çok güzel, keyifli, sağlıklı bir yürüyüş oldu hepimiz için. Ben epeydir yürüyorum. Aynı zamanda bir dağcılık kulübüne üyeyim. Doruk da aslında 5 yaşından beri bir takım yerlere götürüyorum Doruk'u. Teorik anlamda alışık, yine devam ediyordu. Tabii maalesef biraz pandemi süreci oldu hepimiz açısından. Ara vermek zorunda kaldık. Ama tekrar inşallah bu yürüyüşle Doruk'u tekrar doğaya attık. Birlikte baba oğul yürümek de çok harika, güzel bir duygu bu arada. Tüm baba ve oğullara, <laughs> anne ve kızlara buradan tavsiyede bulunuyoruz ve telkinde bulunuyoruz. Yol Arkadaşım grubuyla yürümelerini tavsiye ediyoruz ailecek.
Dediğim gibi bundan sonra da umarım Doruk söz verdi Aytekin amcasına da en geç 3 haftada bir bu yürüyüşlere katılacak. Teşekkür ediyoruz.
Peki biz de tekrar aramızda görmekten gerçekten özellikle de seni çok mutlu olduk. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet hocam, bugün 13 kilometreyi yine birlikte tamamladık. Ne söylemek istersiniz?
Evet, 13 kilometre sislerin içinde tam böyle Karadeniz havası gibi bir havada 13 kilometrelik bir parkuru yürüdük. Güzellik olarak ben değil arkadaşlarım yorumları yapacaklar. Buyurun arkadaşlara sorabilirsiniz.
O zaman sağdan başlıyorum.
Parkurumuz güzeldi. Biraz yorucu olan, yorulan arkadaşlar vardı. Bir şekilde insanlar yorulmak için, yürümek için geliyorlar. O yüzden amacına uygun bir gezi oldu.
Sizin abi yorumlarınız?
Hocama teşekkür ediyoruz bu arada.
Yorulmak için geldik.
Teşekkürler.
Keyifliydi, yorulduk.
Çok kısa ve öz olmadı mı gerçekten? <laughs>
Abdülkerim Hoca ile biraz önce sohbetimde de aynı şeyi söyledim. Keyifli bir yürüyüştü. Gerçekten memnun kaldım.
Evet, şimdi o zaman solisti, grubun solisti.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bu grupla ilk defa yürüyüşe katılıyorum ve çok eğlendim. Hiç yabancılık çekmedim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Mükemmeldi her zamanki gibi. Şimdi de işte çay ve manzara keyfi yapıyoruz.
Evet, grubun en neşelisi. Evet, dediğim anda anlaşılıyor zaten.
Vallahi ben yürümekten daha çok konuştum herhalde. <laughs> Bu bir konuşma parkuru gibiydi. <laughs> Böyle sislerin içerisinde çok güzel bir şey oldu, tur oldu. Arkadaşların doğallığı sayesinde biz de bu kadar böyle neşeli olabiliyoruz. Gayet güzeldi. İnşallah devamında beraber olacağız yani.
İyi, en kısa zamanda diyelim o zaman tekrar birlikte olmak üzere.
Evet, her şey için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Rica ederiz.